Merhaba arkadaşlar. Bugün de normal arılığımı size tanıtmak istiyorum. Şu an hava soğuk olduğu için kovan açıp sizlere gösterme imkanım yok. İleriki zamanlarda inşallah onu da yaparız arkadaşlar. Şu an normal kovan arılarımın kış bakımları yapıldı. Daraltmalar yapıldı. Yiyecek stokları tamam. Üzerlerine, kovanların üzerlerine bu şekilde branda geriyorum arkadaşlar. Ve kovanların havalandırmasını kapatmayacak şekilde mutlaka havalandırmalar açık kalması gerekiyor, soğuk da olsa. Şurada da karavan arımız var. Onu da geçen tanıtmıştık sizlere ama bundan sonra da çeşit çeşit videolar gelecek inşallah. Her konuyla ilgili. Burada normal arılarım. Bugün 11. ayın 14'ü. Bu sene bazı arıcı arkadaşların çok arısının geçtiğini, şimdiden geçtiğini duyuyoruz. Üzülüyoruz. İnşallah bundan sonra kimsenin arısı geçmez. Ama ilgilenmek gerekiyor arkadaşlar. Saldım çayıra Mevlam kayıra olmuyor. Kışlık bakımları nasıl yaptığımı ileriki zamanlardaki videolarda da inşallah sizlerle paylaşacağım. Hava 10 derecenin altına düştüğü için fazla bir arı uçuşu yok. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.